Merhaba, bugün size petrol fiyatlarını değerlendireceğiz. Petrolde son haberler birazcık hareketliliği arttırdı. Nedir bunlar? İran'dan önümüzdeki ay düzenlenecek OPEC, gayri resmi OPEC toplantısına katılabileceği yönünde bir açıklama geldi. Bununla birlikte petrol tekrardan bir yukarı yönlü atak yaptı. Biliyorsunuz ay başında OPEC üyeleri bu toplantının olacağını açıklamıştı ve petrolde yukarı yönlü bir hareket başlamıştı. Bunun devamında da şimdi sabah saatlerinde 50 seviyesinin üzerini test etti petrol. Ancak daha sonrasında Amerika stok verilerinin, özel sektör stok verilerinin etkisiyle biraz olumsuz geldi. Az fazlası geldi stok verilerinde. Tekrardan 50 seviyesinin aşağısına doğru bir hareketlenme gördük. Teknik açıdan bakacak olursak 50 seviyesi kritik pivot seviyemiz. 50 seviyesinin üzerinde tutunma halinde tekrardan 51 ve devamında 52.70'lere doğru bir hareket olabilir. Ancak 50 seviyesinin üzerinde tutunamamamız halinde satış baskısı petrolde birazcık daha hız kazanabilir. Burada takip edeceğimiz ilk seviye Fibonacci 23.6 düzeltmesine denk gelen 48 desteği.